Merhaba arkadaşlar. Mahir Yüksel ben. Yine Polonya'da yolculuğumuza devam ediyoruz. Şu anda burada görmenizi istediğim bir park alanı var. Tır park alanı. Yine her zamanki gibi muazzam bir görüntüye sahip ki buradaki evler hepsi öyle. Yol, ev ve her şey nizami bir şekilde yapılıyor. Evler güzel. Tır parkı ileride ama adamlar gerçekten helal olsun güzel şeyler yapıyor. Tabii ben şimdi seyir halinde olduğum için tam olarak net göremeyebilirsiniz. Ama bildiğim bir şey var. Gerçekten muazzam bir görüntüye sahip. Adamlar evleri güzel yapıyor. Bahçe düzenine, peyzaj düzenlemesine çok önem gösteriyor. O da evleri apayrı bir güzelliğe kavuşturuyor. Burada kiliseye çok önem veriliyor. Kiliseler ve mezarlıklar aşırı derecede muazzam yapılıyor. Geceleri mezarlığın yanından geçtiğimiz zaman böyle her tarafta ışıklar güzel görünüyor. Önümüzde de bir tane kilise var. Size bahsetmiş olduğum park biraz ileride. Videoyu durdurmak istemiyorum. Biraz diğerlerinden uzun oldu ama parka varmak üzereyim. Mesafe az kaldı.
Yazın buranın güzelliği apayrı. Çok güzel bir muazzam yeşillik var. Kısmetse yaza doğru onların fotoğraflarını da atarız. Videolarını. Park da şu ileride. Park şu tırların durduğu yerin karşısı. Şu bir tane tırın durduğu yerin tam karşısı. Şurası park alanı. Lokanta vesaire her şey var. Adamlar çok güzel yapmışlar burayı. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle sağlıkla kalın.